7 Haziran'daki seçimlere 4 ay kala siyasetin gündemi yine oldukça yoğun ve bir o kadar da suni. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş bu suni gündemin arkasında bugüne kadar neler yaşandığını yazdı. BTP lideri AKP hükümetinin 13 yıllık iktidarındaki icraatlarından bazılarını sıraladı. Bunlara evet diyen Türk milletine keskin bir uyarıda bulundu. Türkiye gündemini AKP'nin söylemlerinin oluşturduğu bir gerçek. Dönem dönem polemiğe sebep olan bu beyanlarla millet oyalanırken arkasında hayati icraatların yapıldığına da şahit oluyoruz. İktidarda 13. senesine giren AKP ilk dönemlerinde Avrupa Birliği istiyor gerekçesiyle çok şeyi değiştirdi. Son yıllardaysa istikrar bozulmasın bahanesi Avrupa Birliği istiyor diye hayatımıza sokulan yanlışların devamına bir manada meşruiyet kazandırmıştır. Bakınız 13 senede neler oldu? 15.7.2003 tarihli çeşitli kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunda cami kelimesi ibadethane olarak değiştirilerek apartman kiliselerinin önündeki yasal engel kaldırılmıştır. Bundan sonra 50 binin üzerinde kilise açıldı. AKP hükümeti meşhur Akdamar Kilisesi'ni yaklaşık 3 milyon TL'ye tamir ettirmiştir. 3 Nisan 2007'de Kasımpaşa'da Kur'an kursu yıkımı ülke tarihinde bir ilk oldu. AKP'nin dağıttığı din kültürü kitaplarında kelime-i tevhidden Muhammed'in Resulullah çıkartıldı. 2005'te onaylanan 5. sınıf din kültürü kitaplarında kelime-i tevhid La ilahe illallah'tır yazılmıştır. Nüfus kağıtlarından dini İslam hanesi çıkarılmıştır. Besmele ile kilise kurdelesi kesilmiştir. Cumhuriyet tarihinde ilk kiliselere yer kararla bakanlık İmam Hatiplerde din tarihi dersine Hristiyan rahip ve hahamların davet edilmesini ve gençlere ders verdirilmesini istemiştir. Topraklarımızın %30'u ecnebilere satılmış durumdadır. Kamu kurumları özelleştirilerek devletin elinden çıkarılmıştır. Madencilik, ormancılık ve denizcilik bitirildi. Türkiye bölünme sürecine girmiştir. Açlıktan çocuk ölümlerinin görüldüğü bir Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye ilk defa Haçlı'nın safında Müslümana namlu doğrulttu. Polisin giremediği mahalleleriyle ülkemiz asayiş endişesinin yaşandığı bir coğrafyaya dönüşmektedir. Havalimanları, yollar ve köprüler satıldı. Bu tablo esasen halen istikrar bozulmasın diyerek AK Partisi'ne oy verenlerin eseridir. Yine 2002'de 4.3 milyar TL olan kredi kartı borcunun bugün 83 milyara çıkması, 2002'de 2.3 milyar TL olan tüketici kredi borcunun 268 milyar TL'ye ulaşması, AKP iktidara geldiğinde 1963 dolar olan kişi başına düşen borcun 9000 dolara bali olması, 2002'de 499 bin olan protestolu senet sayısının şimdilerde 1.1 milyon adede ulaşması, 50 yılda 63.7 milyar dolar olan cari açığın AKP döneminde 403 milyar dolara bali olması, işsizliğin %10.8'lere çıkması da istikrar bozulmasın masalına kananların eseridir.
Haziran ayındaki seçimlerde aynı masalı dinlerseniz bir daha seçme şansınız dahi olmayabilir. Takdir sizin. Profesör Doktor Haydar Baş.